Çünkü ideolojiler bugün yeryüzünde kendi müntesiplerini hidayete ulaştıramıyor. İnsanlara rahatlığı ve huzuru temin edemiyor. Sömürüye, kötülüğe, savaşa, ahlaksızlığa, adaletsizliğe, kan, gözyaşına engel olamıyor. İnsan haklarını, hayvan haklarını koruyamıyor. İdeolojik şirk ve küfür dinlerin, bunların iktidarlarında insanlar ahiretlerini kaybettiler, cenneti kaybettiler, yeryüzüne zelil ve kötü bir hayatın sahibi oldular. Yine bu ideolojik dinlerin iktidarlarında, onların yönetimlerinde zengin fakiri sömürmektedir. Güçlü zayıfı yok etmekte. Kapitalizm ve emperyalizm kendi deccali sistemleriyle, dünyayı sistemleriyle işgal etmekte. İşte bu kötülüklere neden olan, onlara yol gösteren, onlara bu şekilde vahşi ve barbarlaştıran en önemli amil neden? Beşeri ideolojik şirk ve küfür dinlerin boyunduruluğuna iman etmeleridir. Bugün zalimler bir ahtapot gibi her yeri sararak Allah'ın kullarını kullara kul yapmış ve insanlara zulmederek sömürmekte, onlara büyük bir kötülük işlemektedirler. O halde Müslümanlara görev düşüyor. O halde ey Müslümanlar, neredesiniz? Neden Allah'a yasama ve kanun koyma yetkisi vermiyorsunuz? Neden İslam ilahi nizamın Allah tarafından onaylanmış ilahi ideolojisine hayat hakkı tanımıyorsunuz? Neden siyasi görüşünüz, neden ekonomik uygulamalarınız Allah'a teslim etmiyorsunuz? Neden sosyal, siyasi, ekonomik ya da eğitim ya da moda ilkelerinizi neden Peygamber Efendimizin ilahi ilkelerinden, ilahi inkılaplarından almıyorsunuz? Neden? Neden hayat programınızı İslam'a vermiyorsunuz? Bu sorulara cevap vermek durumundayız. Neden hukuk normlarınızı, neden ceza kanunlarınızı Kur'an'dan almıyorsunuz? Bu sorunun cevabını vermelisiniz. Çünkü bu iman ile küfür, şirk arasını ayırmak demektir. Çünkü bu tevhid ile şirkin arasını ayırmak demektir. Hak ile batılın arasını ayırmak demektir. Yoksa siz dünya karşılığına ahiretinizi mi sattınız? Nefislerinizi, arzularınızı mı sattınız? Ya da nefislerinize, arzularınıza mı uydunuz?
Gayeniz dünyayı ebedileştirmek mi? Dünya sevgisine kalbinizde yer verdiğinizde cenneti, ahireti mi unuttunuz? Şu geçici dünya karşılığında ebedi ahirete sattınız mı? Yoksa mazeretleriniz mi var? Şunu çok iyi bilmek zorundayız. Bu tembellikler, acizlikler, cehaletlerimiz hiçbir zaman Allah tarafından kabul edilecek şeyler değildir. O halde gelin kardeşler, İslam ilahi nizama iman edelim. Onun hayat programına egemenlik, iktidar verelim. Evimizde, sokağımızda, mahallemizde İslam'ı yaşayalım. İşte bunu yapmakla biz emrolunduk. Eğer bunu yapmadıysak bilin ki Müslüman iddiasını taşımak bir aldatmacadır ve hiç kimse hiçbir fayda verecek değildir.
الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.